Oh.
Şimdi pet takasımızı yapıyoruz. Arkadaşlar durun. Yanlışlıkla yaptım. Bu hatayı yanlışlıkla yaptım. Kabul ederse tekrar deneyeceğim. Bu arada kıyafetim nasıl olmuş? Arkadaşlar bu kıyafeti emeğimle yaptım. Şu andakini de daha yeni aldım. Arkadaşlar şimdi hemen koyalım. Bakalım ne verecek. Yıkayıcı diyeceğiz. Varsa yani yanlış arkadaşlar oyundan attım. Arkadaşlar siz bence şanslısınız. Size bir şey diyeyim. Çekiliş yapacağım. Beni P K X'den arkadaş edin. İlk videomda pet takası ve çekiliş yapıyorum. İsmimi de size göstereceğim. Beni arkadaş etmek isteyenler varsa etsin. Sonra size çekiliş yapacağım. Bayağı bir şeyler biriktireyim. Size bir deve size göstereyim. Bir tane de sivribaş. Yapmanız gerekenler ab- abone olup like atmak. Öyle çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekilişe katılın. İlk bana ışınlanan kişiye bunu veriyorum. Bu ikisinden birisini birisine veriyorum, birisini birisine veriyorum. Ama ben oyuna girdim mi de dikkatli olun. Unutmayın. Şimdi girelim, size gösterelim arkadaşlar.
Petler şunlar. Onu oynayanlar varsa bir bu deve ve bir de sivribaş. Bu ikisine ya da hip hopçu tavşan da olabilir. Yapmanız gerekenler sadece abone olup like atmak. Abone olup like atarsanız bunlardan birisini, birisine, birisine, birisine veriyorum. Yapmanız gerekenler bunlar. Şimdi arkadaşlar bu üstteki şu para var ya, bakın. Nerede arkadaşlar? Bekleyin size göstereyim. Nereden de o? Hah, buradan. Bu e, elmasla işte paraları kasmak istiyorsanız ya bu oyuna ya da şurada bir tane paten oyunu var. Ona gir gireceksiniz. Ee, size buradan iki katı alırsanız e, size seksen veriyor. Tek alırsanız, normal alırsanız size kırk veriyor. Yani bu araba yarışını da oynayabilirsiniz. Pizzacılıkta da herhalde veriyordu. Onu deneyeceğiz şimdi. Ben de bilmiyorum. Onu test etmedim. Deneyelim bakalım. Veriyordur inşallah. Veriyorsa size en kolay şey olan pizzacılık yaparsınız. Şimdi deniyoruz bakalım. Bunu normal yapıyorum. Normalde yapmayacaktım da size göstermek için yaptım. Şimdi buradan veriyoruz. Bütün hepsini verelim. Arkadaşlar bu şeyde sıfır yer çekimi. Altıncıyım. Her zaman bakıyorum kaçıncıyım diye. Arkadaşlar bunu da veriyoruz. Bakıyoruz. Arkadaşlar pizzacılıkta da otuz veriyor. Tabii ki de bunları yaparsanız buradan da size veriyor. Çekilişe katılmanızı tekrarlıyorum. Çekilişe katılmak için abone olup like atıyorsunuz ve çekilişe girmiş oluyorsunuz. Bana arkadaşlık atın. Durun bekleyin, arkadaşlık yerini de göstereyim. İsmim burada. Arkadaşlar.
Buradan yazıp şifrem de zaten altında yazıyor. Buradan yazıp beni arkadaş ekleyebilirsiniz ve arkadaş eklediniz mi de birlikte oynarız. Videolar çekeriz. O yüzden şimdilik videomuz bu kadardı. Arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi için abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz diyorum. İyi akşamlar. Şöyle bir de dansımızı edelim. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Şöyle bir de elimizi de sallayalım. Görüşürüz. Videoyu